Türkiye endüstrisi bir girecek o açık kapıdan, buldozer gibi böyle bizim üzerimizden bir geçecek. Şöyle az çok evde bir şeyler üreten falan adam da varsa dümdüz olacak. Bunun en iyi örneği domatestir. Bakın Türkiye, bilmiyorum siz gittiniz mi hiç Türkiye'ye? Antalya bölgesini gezdiniz mi? Antalya, Antalya, Alanya, Mersin, ta o taraflar falan. Olduğu gibi boydan boya şeydir, seradır. Serada üretiyorlar her şeyi. Antalya gibi orada kış mevsimi yok. Yılda 2-3 kere biraz soğuk yapar. Sıfırın altına hiçbir zaman düşmez. Seralarda her şeyi üretiyorlar. Muz var. Devasa seralar var. Ağaç var içlerinde. Muz ağaçları yetiştiriyorlar. Domatesi ele alalım. Ben gittim oraları dolaştım, insanı, o üreticileri tanıyordum, konuştum falan. Adamlar kışın üretiyorlar. Yazın üretemiyorlar domatesi. Neden biliyor musun? Çok sıcak. Yazın çok sıcak. Fakat kışın ki hiç kimse domates üretemiyorsa, biz de dahil, onlar domates üretiyor.